Değerli dostlarım, A101 20-26 Ağustos tarihleri arasında geçerli haftanın yıldızlarında Cumhuriyet Dana Kangal Sucuk 57.50, Sarelle Dua Fındık Ezmeli Çikolatalı Gofret 3.50, Banetti Notle 9.50, Keyfe Sütlü Menengiç Kahvesi 11.95, Sütlü çikolata kaplamalı Nuga Bal 10.95, Torku tam yulaflı püsküvi 11.95, Eti tadında peynirli sandviç kraker 3.95, Finish bulaşık makinesi tozu 17.95, Finish bulaşık makinesi parlatıcısı 17.95, Signal diş macunu 17.90, Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri 35.95'ten başlayan fiyatlarla A101 haftanın yıldızlarında bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.